Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok fazla yorumlarda sorulan bir soruya cevap vereceğim. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın üç bin altı yüz elli sekiz tane sürekli işçi alımında e, ücret yani maaş ne kadar olacak? Tüm branşlar için maaş aynı mı olacak? Farklı mı olacak? Bu konuyla ilgili e, bugün, e, bugün size bilgilendirme yapacağım. Kendi tecrübelerimi size aktaracağım ve kılavuzdan bize verilen fiyatın ne demek olduğunu, söylenenin ne demek olduğunu açıklamasını yapacağım. Şimdi öncelikle hemen zaten burada e, Sağlık Bakanlığı'nın burada kılavuzu var. Kılavuzda daha önce de söylemiştim. Zaten bu konuda çok soru geldiği için bu videoyu çekiyorum. Bakın burada önemli bir madde bırakmışlar kılavuzda. E, demişler ki arkadaşlar, sürekli işçi kadrolarına atanan adaylar yasal asgari ücret ile göreve başlayacaktır. Şimdi ben e, internete baktım, birçok e, yani sayfa farklı farklı rakamlar paylaşmış. Hatta bazıları kendi kafalarından kırk bin, elli bin, otuz bin şeklinde rakamlar vermişler. E, bu ücretlerle başlayacaksınız. Arkadaşlar e, bu konularda resmi ilanlara bakın. Yani resmi kılavuzlarda bilgi ne yazıyorsa gerçek olan odur. Gerisi hepsi hayal ürünüdür. Şimdi burada baktığımızda yasal asgari ücret. Bugün yasal olarak verilen asgari ücret neyse, net olarak ve brüt olarak verilen asgari ücret neyse, sistem bize diyor ki siz işe başladığınızda bu ücretten maaş almaya başlayacaksınız diyor. Bakın, başlayacaksınız demesi çok önemli. Bu ücreti sürekli alacağınız anlamına gelmiyor. Siz işle başladığınız aydan sonra bu, bu ücreti alacaksınız diyor. Yani bu ücretle başlıyorsunuz. Daha sonraki süreçlerde bu ücret artabilir. Burada başlayacaksınız demesindeki sebep bu. Şimdi net olarak bu ücreti alacaksınız deseydi sürekli bu ücreti alacağınızı düşünebilirdik. Ama başlayacaksınız dediği için bu ücret zamanla artacaktır. Misal ilk ay asgari ücret, daha sonra bu kriter e, yükselecektir anlamına gelebiliyor ki zaten e, yerleştikten sonra e, bir rütbe ol, e, alma veya e, yerleştiğiniz kadroya göre ücretler değişebilecektir tabii ki. Misal örnek veriyorum, hemşire yardımcısı olarak atandığınızda veya temizlik personeli veya e, özel güvenlik olarak atandığınızda bu ücretler elbet buna göre şekillenecektir. Sade asgari ücrette kalmayacaktır. Ama bu ilk ay, misal ikinci ay asgari ücret e, alabilirsiniz ama sonraki süreçte bu fiyatlar değişecektir. Bunu e, bu şekilde yorumlayabiliyoruz. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Şimdilik hepinize iyi günler.